Merhaba arkadaşlar. Bugün benim de çok merak ettiğim bir şeyi deneyeceğiz. Google'ın biliyorsunuz Gemini adını verdiğimiz bir yapay zekası var. Ve bu yapay zeka yardımıyla birçok problemimizi çözebiliyoruz. Ama yapay zekalar genellikle matematik konusunda çok yetenekli olmayabiliyorlar. Gözden kaçırdığı bazı durumlar oluşabiliyor ve çok sıklıkla işlem hatası yapabiliyor. Bugün ben de şunu merak ediyorum. LGS sınavının 2024 LGS sınavının sayısal bölümü A kitapçık türü matematik sorularını Gemini'ye çözdüreceğiz ve bakalım acaba Gemini nasıl cevaplar verecek? Kaçta kaç yapacak? 20 sorudan kaç tanesine doğru cevap verecek? Hemen birinci soruyu Gemini'ye sorarak başlayalım. Birinci soruyu şöyle alıyorum ve yapıştırıyorum. Buna bir komut girelim. İşte aşağıda sana gönderdiğim soruların cevaplarını verir misin diyelim. Evet. İlk soruyu gönderdik. Gemini bizim için şimdi bunu çözecek. Bakalım kaçta kaç olacak. Sorunun cevabı, çözümü geliyor ve birinci soruya D cevabını verdi. Hemen ikinci soruya gelelim. Hatta evet arkadaşlar, Gemini'nin verdiği cevapları sol tarafa yazdım. Doğru cevaplar da hemen sağ tarafta. Direkt kılavuzdan aldım. Herhangi bir şekilde müdahale etmedim. Burada gördüğünüz doğru cevaplar. Solda ise Gemini'nin yanlış verdiği cevaplar. Birkaç tanesini E seçeneği falan demişti. Onları boş olarak değerlendirdim. Bunun sonucunda şunu elde ettik. 8 tane doğru yapıyor. 6 tane yanlış yapıyor. Biliyorsunuz 3 yanlış bir doğruyu götürdüğü için 2 tane doğrusu buradan eksiliyor ve net sayısı hesaplanıyor. Yani 6 tane net yapmış oldu. Çok düşük. 20 soruda 6 net çok düşük bir net sayısı. Özellikle yapay zeka modelleri için, ama dediğim gibi yapay zeka modelleri özellikle matematikte, şekil yorumlama sorusunda, muhakeme sorularında çok iyi değiller. Yani sözel sorularda, bilgi sorularında çok iyi olabilirler. Çünkü internetin her yerini tarıyorlar. Ama bu bilgileri kullanıp muhakeme etme yeteneğinde daha yolları olduğu kesin, kat etmesi gereken ciddi yollar var.
Bu videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben de merak etmiştim. Biraz daha başarılı olacağını düşünüyordum ama bu kadar geldi elinden. Yapacak bir şey yok. Yani belki tekrar tekrar çözdürsek daha iyi olabilirdi ama çok fazla da denemek istemedim açıkçası. Hani defalarca defalarca denediğim zaman da farklı farklı sonuçlar veriyordu. Ama elimizden geleni gördüğünüz gibi videoda yaptık.